Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyuna yeni gelen güncellemeden bahsedeceğiz gördüğünüz üzere. Önce de bir güncelleme gelmişti. Ancak o güncelleme kısa süre içerisinde kalktı. Bu videodan sonra takipçimle bir video çektim. Onun videosunu da yayınlamayı düşünüyorum.
Ve bunu da gördüğünüz üzere çok kolay.
Önceki güncellemeden kalan petler var gördüğünüz gibi. Önceki güncellemeden kalan petler, kalan petler var gördüğünüz üzere. Ama gitmişler, nedense anlamadım.
Abi ben anlamadım.
Abi niye gitmiş? Craft all dedik ve gördüğünüz üzere bayağı güçlü petler yaptık. Ya ağzım dona açık kaldı. Nasıl gitmişler, neden gitmişler hiç anlamış değilim. Gördüğünüz üzere kırk milyonluk araba vardı. Gördüğünüz üzere maxladım. altı milyonluk arabayı başkasına verdim. Yani kime verdiğimi bilmiyorum arabayı. Ve rebirth yapacağım. Rebirth yaptım ve her şeyim gitti gitti. Tamam tamam. Ve rebirth'ümüzü bastı. Ve yeni bölgemiz Castle World'ümüz açıldı. Gördüğünüz üzere elli dört x veriyor burası da. Tabii ki portala girdiğimizde iki katı verecek. yüz sekiz x veriyor. Ve hiç heart kalp kasmadık gördüğünüz üzere. Kalp kasıp da pet açmayı da düşünmüyor değilim doğrusu. Gördüğünüz üzere bayağı bin geliyor bize. Sonraki rebirth'a baktığım zaman üç yüz elli milyon istiyormuş. Ben beş yüz milyon ister diye düşünmüştüm. Ama güzel oldu. Gerçekten daha kolay rebirth kasabiliriz. Daha kolay rebirth kasmak adına. Videoyu beğen. Gördüğünüz üzere otuz iki tane kasmışım. Nara kasmışım? Kasmışım, nara kasmışım? Takipçimle attığım video taktikli olacak arkadaşlar. iki x acceleration basalım. Onda şöyle bir taktiği vermedim arkadaşlar. Şöyle bir ben bu oyuna Robux yatıracağım ama sonraki videolarda Robux yatırmayı düşünüyorum. Ve, e, takipçim bana şöyle bir öneri verdi. Double acceleration'la üç x acceleration'ı bir arada almanı, almamız gerektiğini söyledi.
Yaptım. Aa, öyle mi olmuş kanka?
Gördüğünüz üzere ilk elden beş yüz seksen sekiz tane kastık.
Mükemmel, mükemmel.
Ama ben bu, bu petten açacağım. Gördüğünüz üzere otuz dakikalığa mı çıkmış boostlara bakalım. Yok, on beş dakikalık boostlar ama otuz dakika otuz dakikalık için beş ta-, beş tane kaldı diyor. Ben anlamadım. Ben anlamadım. Şöyle altı clicker'ımızı da açtık. Gördüğünüz üzere takipçim oyuma geldi. Gerçekten bir milyon hızı var. Herkese selam diyor. Aleyküm selam diyorum ben de. Dur şunu sö- söyleyeceğim ya. Yani takipçimin olan bomba videom, yani yapabildiğimiz kadarıyla yapmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, çok az speed'im var gerçekten, sekiz yüz on beş K yani ben gördüm. Yani şu arabayı ne yapacağım? Çok gücümüz yetmediğinde çok, yani arabaya kaş.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Size şöyle bir reklam da yapmak isteyeceğim arkadaşlar. X Z Plays, buna abone olmayı unutmayın. Eee Yani bu da Roblox videoları çekiyor benim gibi. Ona da abone olmayı unutmayın. Kardeş senin yüzü abone bile yaparız. Merak etme, biraz abartma ama sen video, video çekmeye devam edersen, video yapmaya devam edersen senin de videon umarım yüksek izlenmeleri on, on bin izlenme yukarısını görür. Eğer videoya beğeni yollarsanız videolarınız on binden fazla izlenir inşallah. İnşallah on binden fazla izlenir. Arkadaşlar yeni çekeceğim oyun videoları da var. Race Clicker dışında şey yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar bu iki gün aralıksız kasmış gördüğünüz üzere. Ben de kasmak istiyorum ama yani bu kadar kasamam ama yani şöyle bir Acceleration Shop'a girelim. Bu fiyatı görünce şok oldum. Şok olmadım değil. Umarım bu güncelleme gitmeden de petlerimizi geliştiririz. Petler, petler gitmez umarım. Evet, biz de rebirth yapmayı düşünüyoruz. Petlerimiz, takipçimiz sağ olsun. Takipçimiz sağ olsun. E, petlerimiz çok güçlü. Yani gitse de güçsüzleşmedik bayağı. Yani olsaydı eğer üç yüz bin, dört yüz bin hızlarımız olurdu. Ama yine de pek kötü değil yani.
Baby, can you pray, pray tonight? Baby, can you pray, pray for us? Oh, baby, can you pray? 'Cause every time you make time, it's only to the end. So pray tonight. So you won't know, don't know that I know, no, no, that I know it. Uh, for every round, round that we had, messed around and I do it. Uh, but I've been ready every day. You know everything's alright. I think gonna pray. Why you gonna pray?
Evet, video uzun olduysa kusura bakmayın. Tekrar bunun hatırlatmasını yaptım. Ama önceki video gibi arkadaşlar gördüğünüz üzere takipçim bana yardım ediyor. Yani çok burayı kessem mi? Takipçim gördüğünüz üzere araba attı bir tane. Sağ olasın. Ee,